Double cup, big oh my God, nuts. I don't want friends, I want Audis. Smoking on booth in his mouth.
Ara verebilir miyim abi?
Ne haber?
İyi abi.
Önce bir selam ver.
Aleykümselam abi.
Ne haber?
İyi abi sen?
Verebilirsin. Çok fazla basma, olur mu? Bas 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 bas. Bas bas ha.
Sağ ol abi.
Abi Allah kaza bela vermesin abi.
Eyvallah. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi abi, ne yapalım ya.
Müzikli müzikli devam ha.
Aynen öyle abi, ne yapalım ya. Arabada gezemiyoruz abi, çok ceza yazıyorlar.
<laughs> Ben de geçen artçıya kask taktırmadığım için ceza yedim.
Abi benim artı istiyorsa takmasın. Geldim mi ceza makbuzu o öder yani.
Evet doğru.
Kaçtık abi?
iki yüz elli. Hadi eyvallah.
Var mı abi bir istek şarkı?
İstek şarkı. Yok sen aç da en sevdiğini aç da onu dinleyelim.
Açayım abi dur.
Saçma sapan konuşma lan. Zorlama. Söyledim on bira. Beşiktaş modeller.
Abi senin motorda yokuş kalkış desteği var mı?
Ne var mı?
Yokuş kalkış desteği.
Yok. Onun var mı?
Var abi, bende var.
Bir biz salağız herhalde ya. Bir biz salağız herhalde. Adamın hiç hiç umurunda değil ya.
Kuryelerin hepsi aynı ya. Bunlar ceza yemiyor mu ya?
Yiyorlar da biliyorlar nerede kamera var nerede yok.
Ha.
Bir de arkadan çeken çok kamera yok zaten. Hep ön plaka.
Motor kaç model?
on dokuz.
Sen mi kaplattırdın?
Yok. on dokuzda orijinal.
Allah Allah. İlk defa gördüm.
Bir tek on dokuzda üretildi.
Güzel mi?
Amin cümlemiz. Hadi eyvallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Baba makine bu işte.
Güzel mi?
Allah kaza bela vermesin.
Eyvallah amin. Size de. Kask taksaydın ya oğlum. Kask niye takmadın?
Ya ne yapacağım kaska ya? O canını sevmiyor.
Oğlum. Hiç, hiç belli olmaz.
Ben canımı sevmez.
Öyle deme bak. on gün, on gün önce kardeşimi kaybettim ben.
Vallahi. Yapma be.
Öyle olmuyor. Siz ne yapıyorsunuz? Neon meyon takılıyorsunuz ha?
Hatırlıyoruz ama.
Hadi eyvallah.
Eyvallah güzel oldu.
Motorun çok güzel maşallah.
Eyvallah kardeşim sağ ol.
Kırmızı renk var ya, gerçekten güzelmiş, yakışıyor.
Güzel duruyor değil mi? Güzel duruyor.
Vallahi yakışıyor.
Eyvallah sağ ol.